Dondurulmuş embriyo deyince veya dondurulmuş transfer deyince bizim hastalarımıza nedense derin dondurucuda dondurdukları kıyma geliyor. Bizim dondurma yöntemimizle hastalarımızın evde dondurdukları kıyma son derece farklı şeyler. Dondurulmuş embriyo enteresan bir şekilde tutunması daha iyi. Çünkü dondurma çözdürme stresinden geçmiş embriyo demektir ve bizim kendi laboratuvarımıza baktığımızda yaklaşık olarak bu vakaların dondurduğumuz her yüz vakadan doksan üç ila doksan beşinin embriyosunun sağlıklı olduğunu görüyoruz. Çünkü biz sağlıklı olduğunu bildiğimiz embriyoyu donduruyoruz laboratuvarımızda. Ve bu embriyoları transfer ettiğimiz zaman bunların tutunma oranlarının taze siklus dediğimiz, yani tedaviyi verip de transferi aynı zamanda yaptığımız sikluslara oranla daha iyi olduğunu görüyoruz. Başka iyilikler de var. Taze sikluslarda dondurulmuş embriyolara göre vücutsal problemle bebekte karşılaşma olasılığı daha fazla. Normalde yüzde üçtür. Ama bizim taze sikluslarda biz görüyoruz yüzde dört, yüzde beş oranına çıkıyor. Bu vücutsal bir problem, herhangi bir problem olması. Bu altı parmak da olabilir, çocuk şaşı da olabilir veya genital sisteminde bir problem de olabilir. Bunlar yaklaşık olarak yüzde üçten yüzde dörde, yüzde beşe çıkıyor. Dondurulmuş embriyolarda ise bu oran aynı. yüzde üçten değişmiyor, artmıyor. Demek ki dondurma çözdürme stresi aslında bizim isteyebileceğimiz daha sağlıklı çocuklara sebebiyet veriyor diyebiliriz. Artı gebelik süreci de enteresan. Taze sikluslarda daha fazla düşük, daha düşük doğum ağırlıklı doğum görürken dondurulmuş sikluslarda bu oranların gene normal doğada gördüğümüz gebeliklere benzediğini görüyoruz. Daha az düşük görüyoruz. Doğum ağırlıkları daha fazla oluyor bebeklerin. O nedenle dondurulmuş embriyoya doğru aslında onun transferine aslında bir geçiş, bir kayış var dünyada. Biz de onu hastalarımıza öneriyoruz.